Gel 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 arabaya çarpıyorsun gel. Bir onu alıyoruz. Gel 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 gel. Bunlardan hangisini alalım bayram için Arya?
Anne bebeğin anne.
Hangisini alalım? Hangisini? Bak bak bak.
Sen çocuğu tenek alınız mı? Tenek.
Bak bunlar indirime girmiş.
Tenek alınız mı?
Ne alalım mı?
Tenek. Sütü.
Simit.
Hayır tenek.
Simit ne simidi? Gel geç şöyle bir geç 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 geç.
Hayır tenek tenek.
Bak sen şundan istiyorsun değil mi? Şu şu şu. Bak bakayım dolaba ne var orada.
Tenek.
E tamam o değil mi simit dediğin işte? İstiyor musun?
Fantezi.
Pembesinden yok. Şöyle alayım mı üstü? Üstü böyle var. İster misin?
Evet.
Tut bakalım eli. Hayır şimdi yemezsin. Parasını ödemedik daha. Ne yapıyorsun? Sen tut bakayım bunu bir. Ben buradan bir tane kese alacağım. Kesenin içine koyacağız anneciğim. Arya kesenin içine at. At bakayım. Ben tutuyorum. At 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 at. Hop. Tamam. Gel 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 buraya gel buraya buraya. Gel gel gel.
Baba,
Tut elimi. Şimdi sana mama alacağız gel.
baba, saniye var.
Evet. Evet.
Anne, sepet ya bir de.
Ama dur bir dakika abiler şimdi çalışıyor galiba, yoğun bir mal yerleştirme var. Gel bakalım dolaba bakıyoruz.
Anne, senin seni kalanı.
Dolaptan ne alacağız onu söyle. Hangisini istiyorsun? Kinder mi? Tut bakayım bunu.
Hayır, bunu.
Şunu mu?
Prenses. Hayır.
Prenses. Prensesten hayatta vazgeçemeyiz.
Evet.
Bunu mu istiyorsun?
Evet. Ben prenses olacağım.
Zaten prensessin sen anneciğim. Olmana gerek yok.
Olacağım.
Hadi bakalım yürü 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 yürü. Yürü yürü hadi hadi hadi. Süt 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 ne alacağız? Gel bakalım süt bakalım bir de. Hangi sütten istiyorsun? Bak bakalım.
Aa, o bebek gitti.
O bebek sütü sana olmaz o. Sen nasıl bir süt istiyorsun? Şöyle alalım mı Arya? Bak şöyle büyük. Böyle ister misin?
Evet.
Onun çileklisi mi olsun muzlu mu? Bu muzlu bu çilekli.
Kedi.
Hangisi? Çilekli mi? O zaman.
O da bebeğin.
O zaman alayım mı bir tane bundan?
Aa, aa, o da bebek giden gitti.
Tamam bir tane de bundan alıyoruz. Gel bakalım gel Arya gel. Gel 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 gel.
Yes baba. Hani nani no baba.
Oo, bu bayram galiba yine sen çok yaşadın. Devam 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 daha bitmedi bitmedi bitmedi. Sen bugün çok güzel yemek yediğin için birçok ödül hak ettin gel. Dön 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 dön. Bir de sana buraya ondan bir şey alacağız. Yürü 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 yürü. Bilmem acaba çikolata mı?
Sekiz
Evet süpriz yumurta. Al bakalım hangisi ise. Hangisini istiyorsun? Hangisi süpriz yumurta? Ver bakalım onları bana. Tutayım anneciğim. Onu da ver.
Hmm, bu
Al bakalım.
Barbie.
Şu büyük üçlüden al bak Arya.
Barbie, Barbie.
Şundan al şundan. İçinden üç tane yumurta çıkıyor bunun. Hem evde içinden nasıl oyuncak çıktı onlara bakarız, tamam?
Hepsini yiyeyim mi?
Hepsini bir günde yemezsin. Birini bir gün, diğerini yarın, diğerini sonraki gün, tamam mı? Gel bakalım. Şimdi başka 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 başka. Galiba yeterli mi bu kadar? Hı? Yeter mi? Yeter mi anneciğim? O zaman oyuncak. Gel oyuncaklar burada o zaman. Gel gel gel, oyuncakları unuttuk. Koş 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 koş. Gel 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 gel. Oyuncaklar burada ama ne oyuncak var bilmiyorum.
Kendini eğilecek ama.
Sadece karşıda çok küçük oyuncaklar var ama.
Bakın bak.
Öyle çok oyuncak yok.
Bak.
Ama anneciğim onlar küçük bebek oyuncakları. Sana göre olmaz ki onlar.
Bu.
İstiyorsan oyun hamuru alabiliriz ama.
Bana.
Gel bak burada oyun hamurları. Böyle küçük var, büyük var. Bakalım.
Bir ikinci soru.
Play-Doh'un çok küçük yapmışlar ya. İkili hamurunu yapmış.
Bir ikinci soru.
Büyük mü istiyorsun? Tamam gel bundan alacağız o zaman büyük. Olur mu?
Bir tane çiçek alınmış büyük yetişsin de.
Tamam işte hepsini alalım bunun, tut.
Tamam.
Şimdi artık alıyoruz. O zaman bay bay görüşürüz de. Ödemeye gidiyoruz.
Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay.
Bay bay de.
Bay bay.
Hadi gel bakalım.
Bay bay.
Bay bay görüşürüz.